Yeniden merhaba, ben Didem Ağca, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi doğumum gerçekleşti. Yaklaşık 15 gün önce. Doğumdan sonra birazcık günleri, ayları karıştırabiliyorsunuz. 16 günlük oldu Mete. Anca kendime gelebildim diyebilirim. Kendime geldikten sonra da hemen bir video çekmek istedim. Bu haftaki videonun konusu tabii ki doğum hikayesi olacak. Yalnız doğum hikayesini anlatmadan önce oğlumunkini, önce kızımınkinden başlamam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birbiriyle bağlantılı bu iki doğum hikayesi. İlk doğumum, yani kızıma hamileliği sırasında çalışıyordum. 32. haftalık olduktan sonra izne ayrıldım. Bu süreçte evde olmak benim için çok güzeldi. Çok iyi gelmişti uzun bir iş temposundan sonra. Daha sonra ilk o 6 hafta güzel geçti. 38 olduktan sonra ben başladım bugün yarın doğururum diye düşünmeye. Bu süreçte tabii 36. haftadan sonra falan bir çatı muayenesi yapılıyor. Yani halk arasında alttan muayene dediğimiz o muayeneden bahsediyorum. O zamandan sonra aslında doğum şekline karar veriliyor. Doktorumuz bizim için şöyle demişti, yani bir darlık söz konusu, sezaryen öneririm demişti. Biz de dedik ki yani imkansız mı normal doğum? Çünkü ben normal doğum yapmak istiyordum. Daha normal bir süreç olduğu için, işte sütüm kendiliğinden geleceği için vesaire vesaire pek çok sebepten ötürü normal doğum istiyordum. Hamileliğimde öyle planlamıştım diyeyim yani. İmkansız değil, deneyebiliriz dedi doktor bey. Biz de bu doğrultuda hareket ettik. Son ana kadar bekledik, bekledik, bekledik. 40 hafta oldu. Hatta o zaman yine Happy Mom app'ini kullanıyordum, uygulamasını kullanıyordum. 39 bittikten sonra doğum gerçekleşmiş sayıyor uygulama ve o bile seni terk ediyor yani. Uygulama bile beni terk etmişti ve çok üzülmüştüm. Artık bir süre sonra gerçekten depresyona girmeye başlamıştım. Hani bu doğum bir türlü olmadı, geç oluyor, ya bana bir şey olacak ya çocuğuma bir şey olacak falan diye bütün gece, zaten geceleri uyumak hamileliğin sonlarına doğru gittikçe zorlaştığı için ağrılarından, işte o tarafa bu tarafa dönememeden dolayı düşünüyorsun. Yapacak başka bir şey yok. Nasıl olacak doğum, olacak mı, sağlıklı olacak mı, bana bir şey olacak mı, ona bir şey olacak mı, böyle sorular geliyor kafana. O 38'den sonrası hep böyle geçti diyebilirim.
Daha sonra 40+5 için doktorumuz suni sancı randevusu verdi. Artık sonlandırmamız gerekli. Zaman aşımına giriyor. Doğum gerçekleşmesi gerekiyordu yani artık. Daha sonra verdiği randevudan bir gün önce benim gece sancılarım, zaten böyle bir kasılmalarım olmaya başlamıştı 38'den sonra ama bayağı artmıştı. Artık dedim ki tamam herhalde olacak, gelecek kendiliğinden. Suni sancıya bile gerek kalmayacak demiştim. Daha sonra kasılmalarımı yazmaya başladım böyle. Çok düzensizdi ama saatleri sıktı ama düzensizdi. Hani sıklığı giderek artmıyordu. Sonuç olarak onlar gerçek sancı değilmiş yani. Yalancı sancıymış. Daha gerçek sancıya geçmemişim ama ben bayağı o gün, o gece sancılı geçirmiştim. Doktora gittik. Daha 2 santim açılmamın olduğunu, daha bir hafta kadar sürebileceğini ve bekleyemeyeceğimizi söyledi. Suni sancı günümüz zaten ertesi gündü. Bugün eve gidin, yarın tekrar gelin dedi. Ben o sancıyla eve gittim. Yine sancılı bir gece geçirdim. Sancı olduğu için açıklığım artmıştır diye dua ederek yine doktora gittim. 2 santimden 3 santime mi ne açılmıştı. Yani suni sancıyı alacaktım her türlü. Daha sonra suni sancıya başladık. Hatta o ara epidural takılması gerektiğini, bundan sonra takılmasının anlamsız olacağını söylediler. Takıldı. Daha sonra suni sancıya geçildi. Heyecanla bekledik. Anne, eşim ve ben vardık sancı odasında. Sancıyı almaya başladım. Çektim, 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 çektim. Birkaç dakika sonra bebeğin nabzı 140'lardan 70'e kadar inmeye başladı. Bir anormallik olduğunu fark ettik. Neyse dedi. Hemen hemşire hanıma haber verdik. Hemşire hanım hemen durdurdu. Doktor beye haber verdi. Doktor bey geldi. Sancıyı birkaç kere daha deneyeceğimizi, ancak yine tekrar nabzı düşerse bir sıkıntı olduğunu ve normal doğumun bu şekilde gerçekleşemeyeceğini söyledi. Daha sonra tekrar sancıyı aldım. İkinci kez yine 140'lardan 70'e kadar nabzı düştü. Doktor bey dedi ki hani biz başta diretmiştik ya doğum normal olsun diye. Hala normal doğum istiyorsanız sizi şu anda böyle eve gönderebilirim ama normal sancının ne zaman geleceği belli olmaz. Bir hafta sürebilir falan gibi yine bir şey söyledi. Biz de tabii ki yani sezaryanın asıl böyle durumlar için gerekli olduğunu düşündüğümüz için hayır dedik. Madem olmuyor, çocuğumun nabzı düşüyor, o zaman tamam sezaryen istiyoruz. Daha fazla diretmenin anlamı yok dedik. Ve sezaryana alındım. Belki bir yarım saat, belki 45 dakika içerisinde hemen doğum gerçekleşti. Bebeğimin kurbağa bıraklama sesini duydum. <laughs> Kurbağa gibi bırakladı gerçekten. Çok güzel bir duyguydu. Kızıma kavuştum. İlk doğumum bu şekilde gerçekleşti. Yani aslında zorunlu bir sezaryen yaşadım. Sıra geldi oğlumu anlatmaya. İlk doğumuma göre daha normal, daha sıkıntısız bir süreç yaşadım. Çünkü hani ne zaman olacağını, nasıl olacağını biliyorsun. Sezaryen doğumun endikasyonlarından, yani sebeplerinden bir tanesi de ilk doğumun sezaryen olması. Yani başka yollar da var tabii. Bir dakika anneciğim. Tamam.
Sezaryen sonrası normaldoğum da gerçekleştirilebiliyor. Evet, ama ben o riski almak istemedim. Çok da gerekli görmedim açıkçası. Sezaryen doğumda o kadar kötü bir şey değil sonuçta. Önemli olan çocuğuma kavuşmam. Mete ile ilgili doğum sürecimde şöyle bir sıkıntı yaşadım. Şu anda her gebenin yaşadığı gibi. Biz ilk doğumdan sonra şu an başka bir şehirde yaşıyoruz. Yani ilk doğumumu nerede olduysam, hangi doktorda olduysam ikinci doğumumu da orada olmak istedim. İstanbul'da yaptırmak istedim ama pandemi dolayısıyla şu an şehir değiştirmek çok sıkıntılı olduğu için vazgeçtik. Daha yakınlarda bir doktor seçtik ve ben bu doktoru doğuma 3 hafta kala seçtim. Yani sadece doğumun nasıl olacağı belliydi. Onun dışında doktorum son ana kadar belli değildi. Ama çok şükür ki bir sıkıntı olmadı. Doktoruma 2 kere kontrole gittim. 3. gidişim doğumumdu. Mete'nin doğumu verilen tarihte gerçekleşti. Doğum sırasında bu sefer de şöyle bir sıkıntı oldu. Bebek batına çok yapışık dedi ameliyat sırasında. Ben tam olarak ne olduğunu anlamasam da olumsuz bir şey olduğunu fark ettim. Çünkü ben de hemşire olduğum için samimi bir ortam vardı. Güle oynaya doğum başladı etti. Sonra doktor bey bir an duraksadı böyle. Hani bebeği çıkartamadı. Çok yapışık falan dedi. O an sadece zaten her yerim uyuşuk. Yani tam böyle kendinde de değilsin. Ama bilincin açık duyuyorsun, farkındasın tabii de yani böyle gevşemiş durumdasın. O an sadece lütfen bir şey olmasın diye dua ettim. Olumsuz bir şey olacak zannettim. Daha sonra bebeğimin sesini duydum. Hemen yanağıma koydular yanağını. Oradaki personel de sağ olsun birkaç tane fotoğrafımızı çekti. O şekilde Mete'nin doğumu da gerçekleşti. İki doğum arasında şöyle bir fark vardı. İlk doğumda ben yine bir hafta 10 gün kadar ameliyat sonrası acısı yaşamıştım ama bu doğumda gerçekten çok daha fazla acı çektim. İlk gece çok kötüydü. Pandemi nedeniyle sadece eşim yanımdaydı. Kızımdan ayrıydık. Kızım ve annem evde kaldılar. 2 gece boyunca kızıma hasret kaldım. O da tam büyük olmadığı için, tam olayları anlayamadığı için bizi telefondan görüntülü olarak görünce çok şaşırdı falan. Mete'yi gösterdik, hiçbir şey anlamadı. Ne kadar anlatsam da hani Mete karnımda anneciğim, biz onu almaya gidiyoruz. Yanımıza gelecek, işte buradaki yatağa yatacak falan diye anlatsam da tabii ki bebek olduğu için daha o da 2,5 yaşında bir çocuk olduğu için bir şey anlamadı. Bizi çok özledi, fark ettik. Biz de onu çok özledik. İlk doğumla ikinci doğum arasında böyle bir fark var. Bir tane daha bebeğiniz olduğu için aklınızın bir kısmı orada, bir kısmı orada kalıyor. Yürüyüş yapmaya çalıştım bol bol. Çünkü zaten yatamadım. Gerçekten çok kötüydü. Şimdi kimseyi korkutmak istemem ama zordu. Normaldoğum sancısını da çekmiştim. Sezaryenin acısını da çektim. Normaldoğumdan sonraki iyileşme dönemini bilmiyorum ama Sezaryendan sonraki iyileşme dönemi çok kolay değil. Neyse ki bebeğim de ben de sağlıklıyım. Sadece bu zamanları hayal ettim. O acılı, ağrılı dönemde. Şimdi yine geceler zor geçiyor ama olsun, çok şükür bebeğime kavuştum. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Umarım şu an hamile olan herkes sağlıkla bebeğine kavuşur. Lütfen bu videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü abone sayım ne kadar artarsa ben de o kadar çok video çekmeliyim, işte şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım diye motive oluyorum. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.